Merhaba sevgili Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 29 Temmuz ve 4 Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu kova olan, güneş burcu kova olan ve ay burcu kova olan tüm kova burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Kartlar bugün kendisini mi veriyor? <laughs> Ne anlatmak istiyorlar acaba? Evet, en doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçeceğim. Neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? Rabbim kulaklarınıza işitsin inşallah. İki tane gelmiş. Evet. Bir anda yanlış saydım sandım. <laughs> Konuşurken. Evet, değnek kralı gelmiş. Kupa dokuzlusu, aşıklar kartı, kılıçası, değnek dokuzlusu, mahkeme kartı, para dokuzlusu, kılıç altılısı, değnek altılısı ve denge gelmiş bu hafta size. Evet sevgili kova burçları. Bu hafta böyle bir sanki haber bekliyorsunuz birisinden. O haber gelir gelmez bir karar alacaksınız. Bir kararınızı o şekilde vereceksiniz gibi gözüküyor. Ondan haber gelirse ona göre kararımı vereceğim. Ona göre harekete geçeceğim, yoksa biraz beklemedeyim diyorsunuz. Yani biraz değişken tavırlardasınız. Nasıl olabilir bu? Hani birisine biraz kırılmışsınızdır da ilk adımı sen at diyorsunuzdur. Ya da farklı bir şey de olabilir bu. Hani burada aşıklar kartı da çıkmış. Belki sevdiğiniz birisinden haber bekliyorsunuzdur. Belki aranız limonidir. Belki aranız açılmıştır. Belki de hani aranızda bir sorun olmuştur da yok ondan haber bekleyeceğim. O bana haber vermeden onunla iletişime geçmek istemiyorum ama o benimle iletişime geçer geçmez koşa koşa ona gideceğim dediğiniz bir hikayeniz var gözüküyor.
Şimdi uslu uslu oturacağım. Zaten benim meşguliyetim var. Zaten biraz yapmam gereken sorumluluklarım var. Onlarla yapacağım. Onlarla biraz kendimi rahatlatmak istiyorum. Rahatça beklemek istiyorum. Yani keyfim yerindeymiş gibi gözükmek istiyorum. Hiç de bozuntuya vermek istemiyorum diyorsunuz tabii ki karşı tarafa. Eğer ayrıysanız yani ya da aranızda bir yol vardır, mesafe vardır da uzaktan keyfim yerinde, sen olmasan da mutluyum ayakları gösteriyorsunuz. Hani o ayakları yapıyorsunuz ama hiç de öyle gözükmüyorsunuz gibi gözüküyor burada. Sevdiğinizden haber bekliyorsunuz. Ona göre bir karar alacaksınız. Sevdiğinizle bazılarınızda bir karar alabilirsiniz. Ciddiye dönüşebilir. İlişkiniz, bu bir ilişkiyse, hani ben ilişki olarak anlatıyorum da enerjileri anlattığım için, eğer ilişkiyse bir ciddiyete binelim artık. Başım ağrıdı, kafam şişti, böyle dedikodulara gelemiyorum artık. Bir şeyler, yani yeniden bir şeylere başlayalım ya da bir muhakeme yapalım, neler olacak, sonumuz nereye gidecek diye bir konuşma gerçekleştirelim dediğiniz olabilir. Ya da ikili, hani aşıklar ikili ortak ilişkilerden de bahseder. Çok sevdiğiniz, hani aşkla yaptığınız bir iş, bir ortaklaşa, biriyle ortaklaşa işle, hani ortağınızla ya da takım arkadaşınız, çalışma arkadaşlarınızla bir karar almak da isteyebilirsiniz. Böyle onlar da bir şeyler, bir fikirler söylesin ki ona göre başlayalım. Yeterince benim başım ağrıdı. Daha fazla başımın ağrımasını istemiyorum. Bir şeylerin sorumluluğunu birlikte alalım da diyebilirsiniz. Hani bazen diyorsunuz ya hep ilişki çıkmış, ben iş bekliyorum diye. Ona göre bunu da iki yönlü anlatmış oldum. Hangi hikaye sizinse onu alabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Evet, bir mahkemeniz var galiba. Mahkemenizde keyfiniz yerinize gelecek. Demek ki olumlu bitecek. Sizin için hani sizin lehinize bitecek gibi gözüküyor ve artık kendi yolunuza gittiğiniz gözüküyor. Eğer ki mahkemeniz yoksa, bir muhakeme yapıyorsanız veya biriyle kendi mahkemenizi kuruyorsanız orada bir tatlılığa bağlanacak bir şey var. Yani biraz artık kafam rahatladı dediğiniz bir sonuç elde edeceksiniz ve kafanız rahat rahat bir yolculuğa çıktığınız gözüküyor. Evet, artık bir şeyi başardım, kazandım dediğiniz bir durumunuz var. Belki mahkemeyi kazandınız, belki muhakeme yaptığınız konularınız her neyse orada haklılığınızı ispat etmiş olabilirsiniz. Yeni bir sayfaya doğru gittiğiniz gözüküyor. Yeni bir yola, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir şeyler, yani yeni bir uğraş sizi bekliyor gözüküyor. Ama burada kazançlı bir şeyler, yani hayatınıza kazanç sağlayacaklar bir şey. Hani ilişki alacaksınızdır ama kazançlı bir ilişkidir bu. Hani beni dengeliyor, benim işime geliyor, işime de yarıyor, seviyorum da. Hem işimi seviyorum, hem ortağımı seviyorum, belki hem partnerimi seviyorum. Bir şeyleri sevgiyle yapacaksınız sevgili izleyicilerim. İşinizi de aşkla, sevgiyle yapacaksınız. İlişkinizde de aşkla, sevgiyle ilerlediğiniz ve dengeli bir şekilde ilerlediğiniz gözüküyor. <laughs> Geçen haftaki yorumlarınız, yani geçen hafta diyorum ama zaten hemen yaptım, peş peşe yaptığım bir açılımdı bu aylık burç yorumlarınızda.
<laughs> Cuma günü yayınlamıştım Kova burcunu galiba. Evet. Şimdi <laughs> orada yorum yapmışsınız. Kovalar evlilik düşünmez diye. Sevgili izleyicilerim, şimdi kovalar evlilik düşünmez ama belki hani gezip tozup artık bir şeyleri yaşamıştır. Artık aradığını da bulmuştur. O yüzden belki evlilik düşünüyordur. Öyle de diyebiliriz. Bazı kova burçları varsa yazabilirler. Evet, ta da böyle de diyebilirsiniz. Hani söylediğiniz gibi diyebilirsiniz yani. Beni onaylamak isterseniz. Hani insan aradığını bulduktan sonra belki başka şeyler düşünmez diye düşünüyorum ama tabii ki burçlar fark ediyor mu bilmiyorum. Çoğunluk olarak hani kovalar özgürlüğüne düşkün insanlardır. Evet, hadi alt yorumları bekliyorum o zaman. <laughs> Şimdi bilinçaltınıza bakalım. Bilinçaltınızda bir sessizlik, bir yavaşlama var. Bir şeyleri bilmek, öğrenmek istiyorsunuz. Bakın bilgi, yavaşlama, sessizlik. İç sesinize kulak vereceksiniz. İçinizdeki sizi aramak, içinizdeki isteği aramak, içimdeki şey ben ne istiyorum? Kalbim ne istiyor? Ruhum ne istiyor? Yani ne istiyorum ben? Kendime kulak vermek istiyorum. O yüzden olması gereken neyse yavaş yavaş olsun istiyorum. Sindire sindire olsun istiyorum dediğiniz bir şey yaşayacaksınız. Ve bakın bilgece hareket edeceksiniz. Bütün bu zamana kadar yaşadığınızı böyle bilgelikle, yaşam tecrübelerinizi katarak ne istediğinizden emin bir şekilde niyetinizi alıyorsunuz. Öyle harekete geçeceksiniz. Neyi harekete geçireceksiniz? Çünkü şu an yavaşlama dönemindesiniz. Sessiz sessiz içinizde bir şeyleri oturtmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten de ben bu ilişkiyi istiyor muyum? Veya gerçekten de ben bu işi istiyor muyum? Ya da bu hikayeyi istiyor muyum? Bu projeyi, bu ortaklığı, neyse onu bu hafta bir içinizde sindireceğiniz gözüküyor. Sevgili kovalar, düşünme haftası sanırım bu hafta. Ama zaten bilgece, bilgilerinizi harmanlayarak sizin için en doğrusu hangisi ise ona karar vereceğiniz gözüküyor. İş, meslek, kariyer kartlarınızda hava uşağı çıkmış. Hadi gelin ikinizi de alalım. Güç kartı ve hava beşlisinde çok hava çıkmış. Evet, bakın düşünceleriniz sizi güce getirecek. Görüyor musunuz? Hava, hava ve güç. Hava demek zihin demek. Bol bol zihin çalıştıracaksınız. Mantığınızı ortaya koyup güç elde edeceksiniz. Kendi gücünüzü düşünerek kendiniz elde edeceğiniz gözüküyor.
Evet, hava uşağı diyor ki zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Bu hafta bir şeye öfkeleneceksiniz diyor. Birine had bildireceksiniz, diş bileleyeceksiniz. Canınızı çok sıkmış birileri diyor. Ama aman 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 sakin ol demiş, sinirlerine hakim ol demiş. Eğer ki bu sinirle, hani öfkeyle kalkan zararlı oturur ya, bu sinirle öfkeyle hareket edersen bir plan değişikliği yapmak zorunda kalırsın. Planı değiştirmek istemiyorsan, mevcut bulunduğun planla hani işlemesini istiyorsan biraz sakin ol. Çünkü karşınızdakilerle kızgınlık yaparsanız, hani kızarsanız bir anlaşma feshedilebilir, bozulabilir demiş. Ve güç, bakın bu çok fazla güçlüsünüz. Belki gücünüz o kadar fazla ki belki bu yüzden böyle biraz patlamalarınız oluyor. Bilgi güç demektir ya, belki bilgilerinizden dolayı, tecrübelerinizden dolayı o kadar güçlüsünüz ki başkalarının söylediği sizlere biraz öfke yağdırıyor olabilir. Hani nasıl bilemez gibisinden ya da bir böyle bir değişik bir şeyler de olabilir. Kızdırılan bir ortam da olabilir. Ya da belki öfke enerjisi vardır, bilemeyiz. Bazen gökyüzü bize öfke enerjisi yağdırabiliyor bilinçsizce, fark etmeden neden canımız sıkılıyor, neden öfkeliyiz diyebiliyoruz. Evet, bakın kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat diyor. Sert yargılardan kaçının, çok güçlüyüm diye. Eğer ki hani bütün güç sizin elinizdeyse sevgili izleyicilerim, bir patronsanız, sizin altınızda çalışanlar varsa güç gösterisi yapmayın, olur mu? Bakın affedicilik ve şefkatle davran, sert yargılardan kaçın demiş ve burada da düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Hani gerçekleri insanların yüzüne pat diye söylemeyin, belki kalpleri kırılır demiş. Biraz daha şefkatli, biraz daha affedici olun demiş kartlarımız. Hava beşlisi, akıllıca olmayan bir karar. Bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir demiş. Bu da siz bir karar vereceksiniz. Kararınızı iyice düşünün diyor. İyice ölç, biç, tart. Ondan sonra kararını ver. Çünkü bu yaşadığın bir durum, bir olay, bir hikaye her neyse buradan bir şey öğreneceksin. Bir hani bilgi de vardı. Bakın bilgi. Bir bilgi daha edineceksin. Bir tecrüben daha olacak. Her yaşadığımız olaylar zaten bize bir tecrübe kazandırıyor. Siz de bu olaydan bir tecrübe daha kazanacaksınız gözüküyor. Bu işin içinde neler yapacaksanız artık. Buradan bir de herkesin amacını bir değerlendir demiş. Yani bunun içinde bir iş var ya da bir şey var. Biraz geri çekil, sakin ol. Seni öfkelendiren bir durum mu var ya da bir şey mi var? Bir güç gösterisi mi var? Yani bir şeyler var ama burada oradan öğrenebileceğin ne varsa öğren bu olayla ilgili durumundan demiş kartlarımız.
Ve herkesin amacını da değerlendir. Hangi amaçla böyle davranıyorlarmış diye bir durum değerlendirmesi yapacağınız gözüküyor bu hafta sevgili kovalar. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Evet, benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere ve aylık burç yorumlarınızı dinlemediyseniz onları da izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Ağustos ayı burç yorumlarınız yayınımızda Cuma günü yayınlamıştım. Evet, hoşça kalın, Allah'a emanet olun sevgili kova burçları.